Teyze, bak çiçek yaptım.
Aferin sana. Çok güzel olmuş kuşum.
Kızmadın mı duvarı boyadım diye? Annem evde izin vermiyor, yaptırmıyor hiç.
Bu evde bütün duvarlar senin teyzeciğim. İstersen rengarenk yap. Her yeri boya. Gel. Acıktın mı oğlum? Gel bakalım. Al bakalım. Gel dur dur gel. Mamanı yedikten sonra seni Ilgaz'a götüreceğim. Bak ya. Ilgaz'ın ismini duyunca sevin tabii. Nankörlük tavan. Biz besleyelim, büyütelim. Ilgaz'ın ismini duyunca sevin. Gerçi ondan önce başka bir yere uğrayacağız. Biraz babana geç gideceğiz yani. Suyunu getir. Konuma ulaştınız. Camını açalım biraz. Dur bakalım. Hı. Sen burada beni bekle olur mu?
Ceylin,
Ay. Ay başsavcım korkuttunuz beni vallahi.
ne işiniz var sizin burada?
Ee, ben sizinle konuşmaya geldim müsaitseniz. Ee, saçınız boya tutmamış galiba. Ee, yani mümkünse bir kahve içelim diyecektim ben ama... E, burada da konuşabiliriz tabii ki, sorun yok. Dün gece Ilgaz Savcı bana sormadan ve soruşturması bitmeden Nil Barkın'ı serbest bıraktı. Yani Nil Hanım'ın anlattıklarından emin olmak için ben kalsın, beklesin istedim. Tamamen anlattıkları tutarsız diyemem ama garip bir şekilde tesadüfi... Ola...
Bu hep böyle mi olacak Ceylin Savcım?
Nasıl anlamadım?
Yani böyle kim haklı, kim haksız uğraşamam ki canım. Ya kocaman insanlarsınız. Ben de hakem değilim. Bakın, ya Ilgaz Savcı'yla anlaşmanın, uzlaşmanın bir yolunu bulun ya da dosyayı başkasına vereyim, sizden alayım, olsun bitsin. İyi hafta sonları.
Dur gel, gel, gel. Kuduruksun bugün ya. Ay Allah'ım. Yürü. Gel dolandık. Dolandık. Dur Pascal. Dur Pascal dur. Dur dur. Ay Allah'ım ne kuduruksun dur. Aa. Yürü bakalım.
Pascal. Hoş geldin evine. Hoş geldin bakalım. Aferin sana koca oğlan.
Sekiz dedik on bir oldu. Kusura bakma.
Dünün intikamını aldığını düşünmeye başlamıştım.
İşim vardı.
Biliyorum başsavcı söyledi.
Bu ne hız ya? Kayırıyor mu seni?
Kimsenin kimseyi kayırdığı yok. Sana söylediğini bana da bildirdi, o kadar. Daha uyumlu bir şekilde çalışmamızı istiyor başsavcı.
Peki o zaman sayın savcım. Ben emniyete geçiyorum. Dün serbest bıraktığınız Nil Hanım'ın annesi ifade vermeye gelecek. Bu bilgiyi de verdiğime göre müsaadenizle.
Ben de geliyorum.
Eve kapatmak için aldıysan bende de kalabilirdi.
Pascal gel oğlum. Pascal. Gel bakalım. Hanimiş Pascal? Aferin sana. Defne ablan seni çok özlemiş. Fırla bakalım koş. Aferin.
Yalnız yarın sabah veterinere götüreceğim erkenden. Kontrolü var.
Pazar sabahı.
Evet, bu akşam getirirsen sevinirim.
Veterinerden hemen sonra alırım ama.
Tamam, bana uyar. Kim nereye gidiyor?
Ben gidiyorum.
E yani sağlığın yerine geldi. Önünde uzun bir ömür var. Evde her şey yolunda.
Yaşlandık artık güzel kızım. İnsan yaşlanınca gönül bir arkadaş istiyor tabii. Orada hepsi emsalim, yaştaşım. Sabahtan okey'e başlarız, akşam piştiyle bitiririz. Hem doktor var, ilaç var, iyi bir bakım var yani. Bu arada da Metin'e epey yük olduk. Bu kadar misafirlik yeter diye düşünüyorum yani.
Kararlısın yani.
Evet öyle.
Ne diyeyim? Vardır senin bir bildiğin. Defneciğim, bolca yedim mamasını, haberin olsun tamam mı?
Yürüyeceğiz biraz.
Aa, ay. At tasmasını sıkı sıkı tut. Heh.
Tamam. Görüşürüz dede.
Hey bak buraya. Haftada bir gün mutlaka dedeciğini ziyarete geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kocaman kız oldu. Hala dedesine eğiliyor.
Hoş geldin kızım. Ah be baba. Hala inadım inat, dediğim dedik ha.
O iş kapandı aslanım, tamam mı?
Oğlum. Nereye ya? Şunu alsana.
Hemen geliyorum, bir dakika.
Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver mutlaka.
Tamam. Gel bakalım savcı gelinim, gel.
İyi bak kendine.
Tamam.
Ben gelirim zaten.
Sağ ol, tamam.
Oğlum. Sana sormadan arabayı aldık ama bir işin gücün var mıydı?
Dert değil. Ceylin ben seninle gelsem olur mu?
Olur.
Tamam o zaman hadi. Hayırdır bir sıkıntı mı var?
Yok yok, hadi gidelim.
Çınar.
Görüşürüz abi.
Selam. Kaçtım ben.
Bilirkişi raporu çıktı, gördün mü? Maktul kendi mi atladı yoksa itildi mi net bir cevap yok.
Gördüm.
Şüpheli sol ayakla atladığını söylemişti.
Okudum.
İnsan solak olsa bile önce sol ayağını atmaz.
Bence de. Tatam! Hazırız. Nasıl olmuşuz?
Vay, şahane olmuşsunuz anne kız. Kararlıyım diyorsun yani.
Tabii ki. İşimi Mercan'dan ayrılmadan da yapabilirim. Aşkım o büyük çantayı al bakalım. Haydi bakalım. Bekle Pascal. Bekle. Bekle oğlum. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Gel bakalım.
Hadi bakalım, ver onu bana istersen.
Gel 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 gel. Hayır, bunu da yapabilirim.
Peki.
Haydi. Bakalım. Günaydın, günaydın. Hoş bulduk. Günaydın, günaydın. Günaydın. Gel bakalım kızım.
Günaydın Ceylin Hanım.
Günaydın. Hoş geldin Mercan. Hoş bulduk.
Ceylin nerede kaldı adam?
Ay patlama geldin ya.
Neredesin Ceylin? Adamlar kaç saattir seni bekliyor.
Aa geldim, on beş dakika geç kaldım alt tarafı.
Hadi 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 insanları aldık toplantı odasına.
Al bakalım bir saat.
Hadi oyalan. Ya Ilgaz da gelseydi ya. Laflardık arada. Ma aile gelmişsiniz bakıyorum.
Al bakalım. Sen ilgileneceksin kızımla. Hey hey.
Saçmalama Ceylin. Ne yapacağım ben bununla, saçmalama.
Gözün gibi bakacaksın çocuğuma. Eğer bir şey olursa gözlerine oyarım senin. Çantasında zaten biberonu var. Maması da içinde. Bir şey olursa emzik de orada, tamam?
Nesi?
Ay merak etme, yemez seni kızım ya. Şurası alt tarafı toplantı odası. Ağlarsa falan ben zaten hemen gelirim. Sen kızıma şarkılar, ninniler söyle. Bayılır. Ayrıca kızım öyle tutma. Al. Tut sarıl. Oh sana da iyi gelir. Aşkım Mercan'a iyi bak, tamam mı? Hadi ben gittim.
Gel bakalım Zilli. Heh.
Gel gel gel.
Gel. Heh. Allah'ım.
Hadi kızım. Ilgaz bak kim yürüyor. Kim yürüyor? Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım.
Ceylin bu gerçekten yürüyor.
Gel kızım, evet. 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 Oh, gel. Aşkım, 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 aşkım.
Oo. Canım evet, evet baba.
Evet, evet, evet.
Baba bu.
Hadi bakalım.
Aa, kimmiş ya bu sevimli canavar?
Hadi bakalım kalk.
Kim bu sevimli canavar?
Koş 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 koş. Koş bana koş bana. Kaç kaç kaç. Kaç. Kalk bakalım uykucu baba.
Aha.
Kalk da bizi gezmeye götür.
Ne gezmesi ya? Ne diyor bu anne? Ne gezmesiymiş o? O çoraplarla olmaz böyle olmaz.
Ah. Aa, nerede bizim?
Oh! Bu ne ya böyle mis gibi bunlar?
Şimdi kalkıyorsun, bizi denize götürüyorsun. Geç olmadan dönmemiz gerekiyor çünkü Elif gelecek.
Aa, büyük parti var yani akşama. Hmm, o zaman ben Erenlere giderim akşam.
Olur. Ama önce bizi denize götür, ondan sonra özgürsün.
Tamam.
Paslarda diye.
Hı hı.
Yüzecek tabii ki.
Hı hı.
Tuvaletler.
Onlarsız olur mu öpücük? Oh. Öpücük, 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 öpücük.
Bana yok mu ya öpücük? Babaya öpücük yok mu?
Hayır, içeri kalk artık hadi. Geç, al. Yavaş. Havlular, yedek bikini, tişörtler, şu kovaları da koyayım. Aşkım. Bunları da aldık. Aşkım hadi hazırız biz.
Geldim.
Mercan'ın sulu, Mercan'ın suluğu odasında kaldı galiba, yatağın yanında.
Baba bunu izler mi?
Bunu burada bırakalım kuru kuru dursun. Akşam sarılıp uyursun. Hani buna sarılmayınca uykumuz gelmiyordu.
Sen bekle bizi. Tahtasın.
Tamam. Tamam mı tavşancık? Tamam diyor. Tamam diyor, burada bırakabiliriz.
Aha da başladık bile.
Günaydın Eren Başkomiser.
Günaydın sayın savcılarım, günaydın. Savcım tanıklar geldi ifade için. Alayım mı hemen odaya? Allah'ım bir an önce şu bitsin şu ifade de işimize gücümüze bakalım. Yani sen de git güzelce yüz, dinlen, kafa dağıt. Ondan söyledim yani kraliçe.
Ilgaz Bey'imiz yeni mi tanışıyor kayınvalidesiyle?
Tamam. Tamam. Buyurun geçebiliriz.
Vallahi bir mail geldi bana. Benim de dikkatimi çekti. Kaydoldum.
Buyurun, bu eğitimin broşürü. Bunlar da kurumun onayı ve mail kaydı.
Bankada bir sorun oldu. Ben de elden ödeme yapsak olur mu dedim. Onlar da olur dediler.
Ee, bu da elden ödeme yaptığına dair makbuz.
Eğitime gittiğiniz güne gelelim. Ne yaptınız anlatın lütfen.
Hazırlandım. Sonra da evden çıktım. Otele gittim, eğitime katıldım.
Neyle?
Aşağıdaki caddeye kadar yürüdüm. Sonra oradan bir taksiye bindim. Sonra otele gittim. Eğitime katıldım.
Telefonda e, takside kapatmış.
Neden?
Bakın ben otuz beş yıl öğretmenlik yaptım. Yani dersi derste öğrenmeyi severim. Yani dikkatimi veririm. Şimdi eğitimin arasında telefon çalacak. E benim dikkatim dağılacak. Ayrıca öğretmenlere de bir saygısızlık olacak bu. Yani ben böyle bir şeyi asla kabul edemem. İşte o yüzden telefonumu daha yoldayken kapadım. Aslında ben eve giderken de daha üç durak öncesinde çantamdan anahtarları çıkartırım, elime alırım. Yani alışkanlıklarım böyle.
Telefonunuz kapalıysa kızınızı nasıl aradınız peki?
Eğitimden bir gece önce Nil'i arayayım da para isteyeyim dedim. Hani eve getirsin, ben de eğitime giderken yanımda para olsun istedim. Nil'i aradım ama bir türlü <laughs> açmadı. Bayağı uzunca bir süre bekledik. Ama sonra kızım meğer <laughs> erkek arkadaşıyla buluşacakmış. O yüzden hazırlık yapıyormuş. Ben de gençlerin keyfi kaçmasın diye kızım dedim parayı artık yarın otele getirirsin dedim. O da tamam anneciğim olur dedi. Kapattık. Sözleşmiş olduk yani.
Bu seminere katıldığınıza dair bir şahit var mı?
Ya birisiyle tanıştık ama ben genelde dikkatim dağılmasın diye öyle bir arkadaşlık falan kurmam, sohbet falan da etmem. Çünkü öğrenmek isteyen eğitime arkadaş arayan belediye çay bahçesine gitsin. Öyle değil mi?
Ee, bu da tanıştığı kişinin ismi.
Var mı başka sorunuz?
Teşekkür ederiz. Bu kadar da çıkabilirsiniz. Eren.
Sayın savcım, bizim de işimiz bittiyse çıkabilir miyiz? İyi mesailer.
Eğitim nasıldı? Eğitimin içeriğini merak ettim de.
Bazı şeyler anlatılmaz. Keşke siz de iştirak etseniz. Eminim çok iyi gelirdi. Kabullenmenizi sağlar. İyi günler.
İzninizle Sayın Savcım, tezimi ortaya atacağım.
Ben çok acıktım. Bir çay bir tost yerken dinlemeyi tercih ederim.
Bana uyar.
Hadi gidelim.
Ne, ne, ne gidelim? Ne, ya nereye gidiyor? Ya ben size tost, abi tost nedir Allah'ını seversen ben sana serpme kahvaltı söyleyeyim, bir telefona bakar ya. Gitmeyelim bir yere kurban olayım.
Hadi hadi hadi. Bir hava alırız ya. Hadi.
Evet, dışarı çıkalım, hava alalım ya.
Ne havası ya? Ne, ne?
Ya yürü.
Allah. Gülüm bir beş dakika daha tamam, beş dakika sadece vallahi bak. Hadi, tamam hemen hemen gelin.
Tamam.
Sen daha gitmedin mi?
Ya tuvalete gittim başkomiser babam ya. Anlamıyorum ki ben yükümüzü de mi yanımızda götürelim yani?
Üf, iyi tamam tamam hadi gittim ben.
Bence Ahmet tanık. Yani kızın o gece camdan düşmesine ya da itilmesine, ki bu daha olası, tanık oldu.
Hepimiz o konuda hemfikiriz bence. Başkomiser sen bir şey yemiyorsun.
Ya yok siz doyurun karnınızı, ben tokum kardeşim.
Nil o gün otele Ahmet'i görmeye gitti. İtiraz etmediğine.
Hiçbir şey demedim.
İyi. Ama orada ne oldu bilmiyorum. Yani biri yardım mı etti yoksa anlaşmaya mı gitti, ki bu da çok olası. Yani sonuçta müvekkilini korumak adına gidip e, tanığı susturması gerekiyor. Ne diyorsunuz?
Bu annesinin otelde olmasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Daha doğrulatmadık ki.
Yani kadın bir torba delil belge yığdı ya önümüze.
Ee, yani doğru mu değil mi bilmiyoruz ki. Tesadüfün iğne deliği gibi bir durum. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Eren?
Yani haklısın da tabii.
Bence bu iki olayın birbiriyle alakası yok. Ahmet'i borçlu olduğu ya da husumetli olduğu biri öldürdü. Bu iki olay münferit.
İki olay birbirine bağlı diyordun, şimdi ayrı mı diyorsun?
Fikrim değişemez mi?
Ya canlarım, sayın savcılarım, duyduysanız artık kalksak mı? Ben emniyette böyle bir ekip belirlerim. Onlar gerekli her şeyi toparlarlar. Sonra biz size bilgi geçeriz, olmaz mı? Ha?
Tamam, kalkıyorum ben. Nedir senin bu kuduruk halini anlamadım ama.
Yok yok bir şey yok. Vallahi yok bir şey.
Bir gelişme olursa haber verirsiniz. Ben Elif'i almaya gidiyorum.
Elif'e onu sevdiğimi söyle.
Söylerim.
Hadi Eren emniyete.
Sen nereye ya? Cumartesi bugün git evine dinlen güzel.
Ee, bu servis elemanının ailesinin ifadesini inceleyeceğim. Bekle.
Nereye bekle?
Ya bir hesabı da ödemeyelim mi başkomiser?
Ha doğru.
Ablacığım ne oldu bizim hesap?
Afiyet olsun. iki yüz lira.
Şöyle buyur.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. İyi günler.
Eline sağlık.
İyi günler.
İyi günler.
Uçağımız kalkıyor. Take your position. Take your position. Uçağımız kalkıyor. Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor.
Efendim Ceylin?
Aylin, geliyorum on dakikaya. Elif hazır değil mi?
Ha şey Ceylin. Ya ben unutmuşum sana söylemeyi. Beste'nin doğum günüymüş bugün. Var ya bizim Elif'in kankası. Osman oraya götürdü Elif'i.
E tamam, önemli değil. Gelir beklerim.
Ha yok gelme. Yani orada kalacak bugün. Çocuklar isteyince annesi de arada rica etti falan. Bize tamam dedik Osman'la.
Hadi ya.
Yarın gelirsin olmaz mı?
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bir saniye Uğur. Fazla yükleniyorsun kendine. Bir süre sonra yakacak karbonhidrat kalmaz, kastan yersin. Çok zorlama bence.
Sorduk mu?
Nasıl ya? Mercan!
Gördünüz mü kızımı? Kızımı gördünüz mü? Ben bir vurdum. Vardı, vardı, vardı. Gördünüz mü?